Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere ucuz bulduğum ve alım iştahım olan 4 tane şirkete birlikte bakacağız. Bu hisseleri bu fiyatlardan, özellikle de endeksin başladığı bu günlerde kaçırmamamızın önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü endeksteki bir yükseliş var ve bu yükselişin muhtemelen 19 Haziran'daki faiz kararına kadar 9810.000 bandına oturacağını düşünüyorum. Faiz kararında 200 baz puan ve üzeri bir faiz indirimi söz konusu olursa hızlıca 10.360'lara gideceğiz. 100 baz puanlık bir faiz indirimi dahi borsanın yukarı eğilimini destekleyecektir. Ancak sabit bırakılması burada borsa tarafında negatif algılanacaktır. Fakat gelen enflasyon verilerine ve olası açıklamalara baktığımızda faizlerin 19 Haziran'da belli bir miktar aşağı çekileceği kanısındayım diyebilirim. Bu da bize aslında neyi doğurmuş oluyor? Birinci ve en önemli nokta, artık daha iyi bilançolar görebileceğimizi ifade edebiliyoruz. Aynı zamanda faizlerin indirilmeden bir gün öncekine göre, yani düne göre daha düşük finansman maliyetleri, daha fazla canlanmış iç talebi görüyoruz. Krediye ulaşabilen hane halkı ve şirketleri görüyoruz. Aynı zamanda mevduat getirilerinin çok ufak bir nebze de olsa aşağı gelmesi mevduattan belli miktarda çıkışların sağlanmasına sebebiyet verecektir ve bu çıkan paralar da Borsa İstanbul tarafında iyi şirketlere konuşlanacaktır. Fakat bazı şirketler özellikle de 2 Haziran'dan sonra açılışla birlikte yukarı doğru hareket eden endeksi 1'e, 1.5'a, 2'ye katladı ve bu sayede de bugün alım iştahımızı aslında biraz öteledi. Fakat buradaki 4 şirketimiz özellikle destek seviyelerine geldiğinde alım iştahını oluşturan 4 şirkettir diyebiliriz. Hemen ilk şirketimizle başlayalım. Ben ilk şirkete geçerken sizler de abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve özellikle katıl kademe 4 tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın diyorum. Bildiğiniz gibi haftalık trade şirketlerimizde %5'in üzerinde getiriyi elde etmeyi başardık. İyi hisselerimizde %8'ler civarında getiriler söz konusu oldu. Bu da demek oluyor ki 2-2,5 aylık mevduatı aslında bir hafta içerisinde elde edebildik. İşte borsanın o güzel tarafı da burada devreye giriyor. Sizler de katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirerek hem WhatsApp grubumuza kayıt olabilir hem de katıl kademe 4'teki trade şirketlerine ulaşabilirsiniz diyorum. Buradaki alım iştahım olan ilk şirket Tukaş olarak karşımıza çıkıyor. Önce bir temel tarafına bakalım. Bilançolarına, çarpanlarına bir göz gezdirmeye çalışalım. Bilanço tarafına baktığımızda özellikle yıllıktan ziyade çeyrekliğe baktığımızda satışlarda çok ufak bir aşağı gidişat, FAVÖK'te çok ufak bir aşağı gidişat, net karda da iyi bir yukarı hareket olduğunu görüyoruz. 2025'in ilk çeyreği dediğimiz faizlerin en yukarıda olduğu, endeksin en dip seviyelerini bize gösterdiği bu dönemde bu tarz bir bilançoyu çok iyi seviyede başarılı buluyoruz. Bunun altını çizmeliyiz. Çarpanlara baktığımızda 0.86, yani 1'in altında bir piyasa değeri defter değeri var. Yani şirket 11 milyar piyasa değerine sahipken 12.8 milyarlık sadece öz kaynağı olduğunu görüyoruz. 7 FK ve 8 FD FAVÖK'ten işlem görmesi de şirketi çarpan olarak da güzel bir noktaya konuşlandırıyor. Benim burada özellikle alım iştahımın olduğu yerler bir %6'lık düzeltme ile 2.30-2.35 bandı olacaktır. Bu seviyelerden Tukaş bence kaçırılmaması gereken hisselerde ilk sırada yerini alıyor diyebiliriz. İkinci sıraya geldiğimizde ise Ege Profil'i göreceğiz. Ege Profil özellikle bozulan bilanço yapısıyla birlikte muazzam bir düşüş kaydetti. Aslında beklentinin çok daha üzerinde bir düşüş kaydetti.
O yüzden bugün alım iştahı oluşturulacak çok güzel seviyelere geldi diyebiliriz. Endeksin bu yükselişine de tam olarak iştirak etmemesi kendisini yine ucuz kategorisine koyuyor. Ege Profil'in en güzel noktası küçük şirketlerden biri olması ve çok ciddi ölçüde bir global ortağa sahip olması diyebiliriz. Burada bulunduğu fiyat seviyeleri 19.80'ler 19.70'ler bandı bir kademe alım için Ege Profil'de uygun seviyelerdir diyebiliriz. İlk etapta yükselişe başlamasıyla birlikte 22.70'lere gittiğinde %15'lik bir getiriyi üzerinde barındırdığını söyleyebiliriz. Bu da hemen hemen 5 aylık mevduat getirisini bizlere sağlamış olacaktır. Üçüncü şirketimize baktığımızda aslında ben otomotiv tarafında Doğuş Otomotiv'i de beğeniyorum, Ford Otomotiv'i de beğeniyorum ama Türk Traktör onlara nazaran yine bu endeksin yükselişinden daha az pay almış ve uzun vadede de daha fazla değer kaybetmiş bir şirket olduğu için bugün daha ucuz ve alım iştahımızı daha kabartan bir şirket haline geliyor. Şirketlerin potansiyeli, gelecek beklentisi, büyüme yapısı yanı sıra ucuz kalması hem endekse hem kendi fiyat geçmişine göre dip seviyelerde olması da burada önemli noktalardan bir tanesi oluyor. Benim aslında Türk Traktör için ilk hedef ve en beğendiğim noktalar daha önce de belirttiğim gibi 580 liralar bandıydı. Ama böyle yukarıda daha hızlı almak isteyenler için 587-590'lar bandı da alım seviyeleri olabilir. İlk etapta böyle 580'lerden yakalayabilenler için 704 liralar direnci olduğunu ve %21'lik bir getiriyi bizlerle buluşturduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Türk Traktör iki tane önemli noktaya bağlı. Bunlardan birincisi faizler düşecek ki ne olsun, satışlar bir miktar daha artsın, finansman maliyetleri düşsün, daha iyi temettü dağıtabilir hale gelsin. İkincisi tabii emtia fiyatlarının artması, yani aslında Fed'in faiz indirmesi. Aslında Türk Traktör iki bacağa oturuyorsa bunlardan birisi TCMB'nin faiz indirimi, ikincisi Fed'in faiz indirimi. İkisinin de önümüzdeki 6 aylık periyotta gerçekleşeceğini beklediğimiz için beklentiyi fiyatlamak isteyenler, geleceğe yatırım yapmak isteyenler için Türk Traktör burada güzel alternatiflerden bir tanesi olacaktır diyebiliriz. Son şirketimize geçtiğimizde burada Anadolu Efes'i görüyoruz. Anadolu Efes tarafındaki önemli nokta birincisi Rusya-Ukrayna savaşının tamamen sonlanması önümüzdeki bir yıllık periyotta beklediğimiz olaylardan biridir. Yani daha artmasından yana daha fazla azalması ve bitmesi bizim asıl beklentimiz. Aslında dünya konjonktürünü takip ettiğimizde de bu savaşın sonlanmasının çok yakın dönemde gerçekleşeceği düşüncesi söz konusu. Özellikle Amerika bunu sağlamak için Brent petrol fiyatlarını düşük tutuyor ve Rusya'nın çok büyük bir gelir kaynağı olan petrol tarafını ciddi anlamda düşürüyor. Çünkü Rusya savaşı büyük ölçüde petrolle finanse ediyor. Petrol fiyatları düşük kaldığında bu finansta ciddi zorlanıyor ve o da savaşı bitirme noktasına doğru aslında hareket ediyor diyebiliriz. Aynı zamanda bu savaşın bitmesiyle birlikte yukarı gidecek bir Anadolu Efes beklediğimiz gibi yaz aylarında daha iyi bilanço getiren, daha fazla satış yapan, daha fazla kar üreten bir Anadolu Efes de görüyoruz. Bu da buradaki güzel avantajlardan birisidir. Ben 140 liralar ve altını iyi alım noktaları olarak buluyorum. 140-142 bandından alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. İlk hedefte 172 lira 80 kuruşlar seviyesi var. Bu da %22,5'luk bir getiri demek ki aslında brüt faize değil de net faize baktığınızda 6 aylık getiriden daha fazlayı burada aslında hisse senedi içerisindeki getiriden elde edebileceğimizi düşünüyorum. Artık yavaş yavaş borsanın mevduata çok daha iyi bir alternatif olduğunu da göreceğiz. Bunun en önemli nedeni evet faiz indirimleri, kredi kullanımları vesaire diyebiliriz ama buradaki en önemli neden Borsa İstanbul'un çok çok ucuz kalması, uzun süredir ucuz kalması artık ciddi bir potansiyel oluşturuyor.
Bu potansiyelde mevduata çok daha iyi bir alternatif olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bu bağlamda baktığımızda ucuz bulduğum ve alım iştahım olan 4 şirkette Tukaş, Ege Profil, Türk Traktör ve Anadolu Efes'i gördüğümü ifade edebilirim. Bunlar daha orta vadeli getiri beklentilerimizdir. Günlük ve haftalık alım satımlar için de Katıl Kademe 4 tarafındaki üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.